Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bir ülke daha resmi olarak duyurdu. Netanyahu savaş suçlusu. Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları yedi Ekim sabahı İsrail'in Filistinlilere ve başta Mescid-i Aksa olmak üzere kutsal değerlerine yönelik sürekli ihlallerine karşılık verme gerekçesiyle kapsamlı bir saldırı düzenlerken İsrail ordusu da Gazze şeridine yoğun hava bombardımanını başlattı. Gazze'deki hükümete göre ölenlerin sayısı on bir bin yüzü aştı. Bu kişilerin en az dört bin beş yüzünü çocuklar ve üç bin yirmi yedisini kadınlar oluşturuyor. Kolombiya devleti İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Gazze'de soykırım gerçekleştirdiğini ve bu nedenle devlet olarak resmi şekilde savaş suçlusu olarak ilan edeceklerini açıkladı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.